Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. 9 Nisan 2024 itibariyle haftalık kapanışı Borsa İstanbul'da gördük bayram dolayısıyla. Çok güzel bir kapanış yaptık. 9814 puandan dolar bazlı 302 dolar seviyesinde kabaca kapanış yaptığımızı söyleyebiliriz. Tarihi zirve tekrardan test edildi. Önceki videoda söylediğim gibi kerizler silkelendiyse tabiri caizse yeni zirveleri, yeni rekorları konuşabiliriz dedik. Şimdi bayram dönüşü ne olacak tartışmaları var. Türkiye-İsrail arasında yeni bir gerginlik mi çıkıyor? Bildiğiniz gibi İsrail'e yaptırımlar yolda Türkiye tarafından Hakan Fidan'ın açıklamasına bakıldığında bu şekilde bir gelişme var. Ateşkes sağlanana kadar diye de bir not bıraktı. Şimdi biz özellikle Türk yatırımcısı olarak, küçük yatırımcı olarak en büyük hatalarımızdan birisi piyasayı okuyamamak. Bununla birlikte jeopolitik riskler konusunda sürekli olarak yanılmamız bizi yanlış yatırımlar, yanlış pozisyonlar almamıza sevk ediyor. Bunun birincisi özellikle Filistin-İsrail arasında artık siyasi bir krizin oluştuğunu anlamakla birlikte bir ateşkesin yakın olduğunu zaten piyasalarda az çok fiyatlamak istiyor. Ki görüntü de zaten bu durumda. O yüzden çok uçuk kaçık beklentilere girmemek gerekiyor. Ve bu saatten sonra da Türkiye piyasalarına bakıldığında ne görüyorsunuz sorusuna iç piyasadaki sıkılaşma adımları ve 3.6 beklenen enflasyon rakamının 3.2 gelmesi, yani artık piyasanın isteği doğrultusunda ilerleyen bir durum olduğunu da görmek zorundayız. Ve önümüzde şimdi bayram sonrası bir PPK kararı takip edeceğiz. Gelen enflasyon verisi doğrultusunda enflasyonda ılımlı bir seyre geçtik. Evet, tarihi zirve halen test ediliyor. %70'in üzerine çıkılacak. Ama artık artış hızındaki yavaşlama, atılan adımların meyvesini görmeye başlayacağız. Bununla birlikte arkadaşlar faiz enflasyonun üzerine geliyor. Yavaş yavaş böyle bir hareket izlenimi de oluştu. Yaklaşık en babası 3 ay sonra mevduat tarafıyla enflasyon arasındaki uçurum tamamen silinmiş olacak. Bugün mevduat faizine baktığınızda %58, %60 bandı. Enflasyona kabaca %70 diyelim. Çok iyi bir noktada şu anda bence 10 puan. 20-25 puanlardaydı bu makas. 10 puana kadar bunu düşürebildiler. Şimdi bu 2-3 ay vadede artık bu dengelenecek. Hatta faizi bu seviyede sıkı tutmayı başarabilirlerse çok zannetmiyorum. Çünkü %60'a bankalar, Türkiye piyasası, Türkiye ekonomisi, Türkiye ekonomisinin dinamikleri dayanamaz. Benim gördüğüm bu.
O yüzden burada da enflasyonda iyileşme başladıkça hem aradaki makas kapanacak hem de mevduat tarafındaki geri çekilmeyle birlikte borsaya yatırım hızlanacak. Ki yabancının ilgisini zaten takip ediyoruz. Burada takip ettiğimiz önemli bir formasyonu artık devreye de aldık. Grafiklerde zaten bunun da detayına değinmiştik. Ve seçim sonrası bir aylık bir testere piyasası olacağını öne sürenler vardı. Ben beklemiyorum demiştim. Fikrimi, öngörümü beyan etmiştim. Bundan yine rahatsız olan bir kesim var. Hem kanalımızda abone hem gelen videolar herkesten önce izliyor. Hem de karşı duruyor. Bunları anlamış değilim. Yani ama grafikler size bunu anlatacak. Bayram sonrası da bu iş zaten biraz daha sertleşir. Burada şu detayı da unutmamakta fayda var. Burada bir testere yapar mı kısa vadede? Bunlar çok normal hareketler. Önemli direnç kırılımlarında bu tarz oynaklıklar olur. O yüzden sakin bir şekilde beklemek en doğrusu olacaktır. Ben seçimden önceki son bir haftada artık pozisyonların tamamlanmış olması gerektiğini hep vurguladım. Kendi görüşüm olarak ki kendim de böyle yaptım. Ve bununla birlikte seçimin sonucuna göre 4 işlem günü daha bize bir fırsat sundu. 5. gün bu fırsat, hatta 3 gün fırsat sundu. 4. 5. gün bu fırsat bitti ve 9700'lere dayandık ve şimdi de bu hafta itibariyle 1,5 işlem günüyle birlikte 10.000'e dayandık. Bugünlere geldik. Tabii bu tarz analizler yapıldığında bizim yatırımcımız istiyor ki bir ayda, 2 haftada, en fazla 2 ayda, 3 ayda parayı vurayım, çıkayım, katlayarak gideyim. Tamam, bundan sonra zaten bunu yapabilirsin. Ki bundan önceki dönemlerde de bunu gördük. Ama Türkiye olarak çok zor bir süreçten geçtik. Deprem felaketi, onun sonrasında 2 tur seçim, onun sonrasında ekonomik baskılar, kötü giden bir ekonomik gidişat ve bunun sonrasında yine bir yerel seçim, yani belediye seçimi ve bunun sonucu, yani bütün dengeler, bütün matematik tamamıyla değişti. Ama biz buranın her zaman pozitif olacağını dile getirdik. Şimdi bayramda da özel videolara devam edeceğiz. Artık daha da önemli bir noktaya geldik. Tam para kazanacağımız vakitte seçimleri, sıralamayı, trade fırsatlarını düzgün yaptığımız sürece büyük kazançları elde edebiliriz. Bunu her zaman söyledik. Zaten 1 Ocak itibariyle de burada bunu görmüştük. Şimdi 14 Nisan itibariyle arkadaşlar bayram sonrası bazı hisse senetlerinde kuşlar yuvadan uçacak. Bununla alakalı şöyle birkaç teknik görüntüyü, benzer görüntüleri sizlerle birlikte paylaşmak istemiştim. Hisse senedi katıl butonundan takip edebilirsiniz ve geçmiş videoların tamamını da izleyebilirsiniz. Bayramda hafta açılışına kadar iki özel video gelecek sizlere.
Dikkatli, sıkı bir şekilde takip ederseniz bir problem yok. Yardımcı araçlarımıza baktığımızda gayet iyi gidiyoruz. Hızlı bir ilerleyiş gibi görünse de agresif yükselişlerin olacağı bölgeye doğru kapanışlarımız artık yaklaşmaya başladı. Korkulacak bir durumumuz yok. Haftalıkta da gayet güzel bir görüntü içerisindeyiz. RSI 70'in üzerinde tekrardan kapanışlar yapmayı başardık. Buradaki baskı sürecini de zaten bitiriyoruz gördüğünüz gibi. Burada da bir problem yok. Göstergelerimiz tekrardan artıya, pozitife dönmeye başladı. Kur tarafı için zaten detayları söylemiştik. Çok agresif sert düşüşler olmaz. 40-50 kuruş seçimden sonra düşüşler olabilir dedik. Bu biraz daha arttı. 31.80'lere doğru geldi. Çünkü 32'nin altına her gelmesiyle birlikte bir alıcı karşılanıyor. Alıcıyla karşılanıyordu. Bundan sonra gider mi? Gider. Yani artık 35 lirayı takip edeceğiz ama aylık 1 lira gibi bir yükseliş rakamı, yani bu beklentiyi çok üst düzeyde, yani 1 liranın üzerinde aylık bir kurda beklenti beklememek gerekiyor. Gram tarafında işler iyi. Altın biraz daha pozitif seyrediyor ama ABD enflasyonu bekleniyor o tarafta da. Bunun için ons altındaki tarihi direnç seviyesine dikkat edeceğiz. ABD enflasyonunda işler iyiye doğru gitmiyor. %2 enflasyon hedefinden halen çok uzakta olan bir FED var. O yüzden sıkılaşmayı sürdürecek. Yani erkenden bir faiz indirimine gitmeyecek. Bu yıl itibariyle 7-8 faiz indirimi bekleniyordu. Bu 2'ye kadar düştü. Böyle giderse bunun sonucunda da bu yılı tamamen pas geçebilir. Şu an 2350-2360 seviyesine geldik, dayandık. Şimdi bu detay önemli arkadaşlar. Burayı zaten kırdığımızda yukarıda gideceği rakam belli. 2700'lere doğru gideceğiz. Gramda da 2300'lerin üzerinde 2700'lere doğru gideriz demiştik. Ama bu noktalarda biraz temkinli olursak iyi olur. Yani kaldıraç kullananlar için söylüyorum. Fiziki altın yatırımcısının zaten korkacağı bir durum yok ama göstergeler altında artık pozitif ve kendi hikayesini yazmak istiyor altın. Bu direnç seviyelerini takip edersek ve odaklanır isek iyi olur. Çünkü kısa vadede iyi şişti. Tabii iyi şişmesinin sebebi de şu önemli tarihi direnç seviyesinin aşılmış olması. Çünkü hacimli bir mumla kapanış yapmıştık aylıkta ve öyle de devam ettirildi ama bir miktar işte bu alt banda dikkat edelim. Geniş bir bant aralığı, 200 dolarlık aşağı yukarı bir bant var burada dirençle bu destek arasında. Buralar önemli. Çünkü şöyle biraz daha kısa vadeye geldiğinizde günlükte RSI 85'lere ulaşılmış ve saatliğe de baktığımızda şu düzen bozulmak zorunda. Bozulmadığı sürece baskı devam eder. Aşağı taraftan da yine şu desteği kırar ise o zaman satış baskısını görürüz. Şu an için iyiye gidiyor. Gram tarafı da iyi. 2445 lira seviyesinde. Tabii serbest piyasada rakamlar biraz daha yine oynaklık gösteriyor. Bu dengelenecek. Biraz daha zamana ihtiyacınız var. Tamamen dengelenmesi için şu 2-3 aylık süreç önümüzde çok önemli. Çünkü enflasyon faiz arasındaki denge tamamen iyi bir noktaya geleceği için orada da makaslarda vesaire bir problem oluşmayacak. Ama işte fırsatlar hep kuyumcuların eline geçmiş oldu bu dönemde. Yukarısı 2700 liralar kısa vadede. Bölgenin üzerinde arkadaşlar ne olur sorusuna şu kanalı yukarı doğru klonlarız. Yani klonlarız derken katlarız. Bunu size söyleyeyim. Bu detayı unutmayın. Çünkü burada çok üst düzey beklentiler artık oluşur. Yani yukarıda 4000 liraya doğru hareketler takip edilir. Artık bu kanal çöp olur. Kanalın üzerine girer isek, yani bir hareket görür isek ki şu anda ilk etapta bu zor görülüyor. Olduğu takdirde yukarı doğru daha sert bir gidiş ons desteğiyle birlikte göreceğiz. Bunun için FED'den bir beklentim yok. Olur da bir sürpriz olursa faiz indirimine nazaran destekler ve jeopolitik gerginliklerin artması gerekiyor. İsrail-İran arasındaki gerginlikle birlikte ons tarafı biraz daha bu direnç seviyesine hızlı yaklaştı. Ama kar realizeleri konusunda uyanık olmamız gerekiyor. Yani ayık olacağız, uyumayacağız, paramızı, hesabımızı, kitabımızı takip edeceğiz. Genel durumlar bu şekilde. Yine ABD enflasyon rakamlarını bir görelim, verileri bir görelim. Öncü veriler, tarım dışı istihdam verileri çok hoş değildi. Bunu zaten değerlendirmiştik. O verilerden sonra tekrardan değerlendirmelerimizi yaparız. Uyarılarımızı zaten yaptık. Nereleri nasıl takip edeceğimizi biliyoruz. Türkiye piyasaları da kapalı olduğu için gram tarafında zaten bir al-sat tarafı ya da kur tarafında yönetemeyeceksiniz. Tatilinize bakın, ailenizle, sevdiklerinizle güzel vakit geçirmeye bakın. Çünkü bayram dönüşü zor bir piyasa koşulu, zor bir ekonomi bizi bekliyor, zor hayat şartları. Bugünlerin bence tadını çıkarın arkadaşlar. 9 Nisan 2024 itibariyle bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Hepinizi kanalımızın katıl butonundaki hisse senedi özel analiz bölümüne bekliyorum. Eğitim amaçlı iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Geçtiğimiz 3 ayda çok verimli bir çeyrek geçirdik özel videolarda. Bu sefer şimdi artık kaymağı yeme vakti geldi. Karar sizlerin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bayramın ikinci günü görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.